Şuradalar abi.
Aa, iç, aa içeride içeride.
Enemy over there.
Tamam oynarız. Oynarız.
Geliyorlar köşeden. Lan silo. Oh.
Got an enemy right. Cutting in.
Çok low be.
Recharging.
Diğeri de kırık. Pembe de kırık. Erdo.
Dur bekle. Kaçacaklar.
Kaç kaç.
Drill tearing through.
Ben şu tarafa geçtim. Erdo çok öndesin.
Reloaded.
Önünde.
Lavuğun biri kırık. Pathfinder kırık.
Burada, burada önümdeler.
Arkandayım. Arkandayım abi.
Alandakileri niye öldürmedik?
Buraya kaçtı oğlum.
Burada.
Önümüz Erdo.
yirmi.
Hala kaçıyor mu oğlum adam?
There's a secret.
Nak.
Tamam.
Bir can, bir can. Kilo bana bak.
Elle. Emrah'ım elle ve drone at abi.
Kill leader oldum lan. Erdo ne yapıyoruz oğlum?
Dur sakin. Sakin.
Burada da ben yok ettim birini.
Shotgun ammo here.
Duyuyorsunuz değil mi? Önümüzdeler. Bak bak buradalar.
Enemy there. About time, eh?
Gel, o üstten oynarız üstten. Altımızda onlar Erdo.
Şuradalar işaretlediğim yerde.
Çok açığız.
Hayır hayır.
Smell a rotten egg
Burada.
Kaç kaç kaç.
over there.
Arkaya kaç.
Oi, going
Arkaya kaç.
Kaç kaç arkaya kaç.
there.
Burada da vardı yalnız. Solumuzda var.
Solumuzu alırız ya.
Hadi hadi sola oynayalım.
Hala yedi takım var. Nerede oğlum bu yedi takım?
Şöyle sollu köşeden oynayalım mı? Ne yapalım?
Solda nerede var ben bilmiyorum ki baba.
Charger fırlatıyor bak. As.
Tam nereye gittiniz?
Yukarı tırmandı. Burada herhalde Erdo.
Tamam önce bir alana abi. Önce bir alana.
Erdo ben çıkamıyorum buradan.
Çıkarsın çıkarsın. Burada kestirme var.
Buradalar.
Aha gördüm.
Önümde.
Gördüm. Hangisini hangi?
Tek.
Lan.
İşte.
Got an enemy. Reloaded.
Bir can. Alttakini yok et. Alttakini yok et.
Enemy taken out.
Oo.
Taking them.
Bu tarafta var ha.
Fabrika.
Alan geliyor.
Fabrikada, fabrikada.
Tamam tamam bırak. Bur- buradan alacağımızı aldık.
Alan geliyor. Hadi.
Hadi aşağı. Şurada. Yarrak gibi kaldık yine ya.
Recharging my shields, Cuzzies.
Evet.
Buraya gel.
Egg shooting at me.
kırk dokuz gel buraya bak, şurası iyi.
Charging my shields, Cuzzies.
Gel gel bizim yanımıza gel.
Sen neredesin?
Healing up.
İştesiniz.
Jump pad attım, oynadık oraya.
Abi,
Evet bence de.
burada jump pad var. Bak.
Pingim çıktı. Hayır, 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 hayır.
Hadi hadi hadi. Hadi. Oğlum hadi.
Kırık. Kırık oynarız.
Patlattı.
Ya niye bekliyorsunuz?
Pingim çıktı benim, pingim. Baksana.
Oğlum adamın pingim var diyor. Ne yapalım?
Drill cutting through.
Bende de çıktı.
Kırık, kırık.
Crack that egg shield.
Altta diğeri de. Biraz hızlandım. Bas bas.
Gitmiyor, çar gitmiyor. Kafayı yersin.
Bende de lag oldu lan.
Emre abi önümüzde.
Önünde.
Egg here.
Başka grup, başka grup.
Gel gel eve gir, eve gir, eve gir.
Ring ain't far. Bad guy there. Tearing it up.
Erdo tepemizde de var.
Tamam.
Drilling and drilling.
Biz ne yapacağız?
Eve girin abi. Yavaş yavaş oynayacağız. Acele etmeyin. Daha var.
Ama alan için oradan geçeceğiz mecbur.
Harbiden ha.
Basalım.
Buraya.
Basalım.
Looking wild.
Kırık.
Shield.
Nak.
Nak.
Egg shooting at me.
O da kırık.
Six.
O da nak.
Recharging my shields.
Alana, alana.
Enemy here.
Takip edin beni.
Üstte.
Popping in to say hi. Ring's closing and we ain't in it.
Erdo dur dur.
You want to die?
Arkamızda kaldıracak
At least let me
Bırak, bırak, bırak.
arkadaşlarını.
pull the trigger.
Kaldıramaz. Alan dört. Takip edin beni.
Kaldırıyor. Nasıl kaldıramaz?
Charging my shields, cuzzies.
Kaldıramaz. Rahat ol. Öldüler, gel.
Lan. Jump pad attım.
Siz gelin bana.
Being attacked by another squad.
Yo.
Oo. Nereye gideceğiz? Altımızda da adam var.
Altımız var mı?
Var. Nereye?
Sağ, sağa do- bilmiyorum.
Bak bak bak. Bekleyin bekleyin. Biraz yavaş, biraz yavaş.
Alta smoke attı. İn in.
Being shot at.
Önümüz.
No one hide from me.
Emre abi çık.
Give a sec.
Uy, Erdo.
Şahin abi neredesin?
Recharging my shield.
Oğlum ölüyorum, ne yapayım?
Tearing it up.
Erdo bana light lazım.
Being shot at.
altmış dört light'ım kaldı.
Dur.
Şu herifi lootlayacağım bir
Egg there.
Oğlum
Charging my shields, cuzzies.
dakika.
benim yerim çok iyi lan.
Arm up, cuzzies. Got some goodies for you.
Tamam, light çözdüm. Baba sen yine bizi sattın ha. Oyun sonu oldu, yine saçma sapan bir yere gittin.
Ölüyordum, nasıl geleceksiniz?
Biz gelmeyeceğiz, senin gelmen lazım. Alan bura.
Evet.
Ben tam altınızdayım. Köprünün tam altındayım.
Tamam gel böyle oynayalım Erdo.
Spotted an egg there.
Gel gel.
Heh, bak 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 bak.
It's poaching season.
Gel gel.
Yerleri belli sanırsam.
Aa şuraya şey yaptılar.
Onu ben attım ben.
Yeah, enough healing.
Ne alaka lan?
Korktum. Alan abi.
Light ammo here.
Alın bakın burada loot var.
Ah light, light almam lazım benim.
Alın baba, alın baba. Ne var ne yok. Toplayın.
Listen up, got another squad coming in.
Ama ölmeyin, ama ölmeyin.
Çıkın çıkın. Tamam.
Just giving my shields a recharge.
Herkes birbirinin yerini biliyor ya.
İ- iki, iki takım da evde olması lazım. Şu an.
O arkadakilerden biri ölmedi Erdo.
Öldü öldü. Hepsi öldü onların.
E ben iki yıktım. Bana tek kill geldi.
Benim, benim yedi kilim var.
Benim de beş killim var. Nasıl oluyor?
Just in human form there.
Pingim çıkıyor. Pingim çıkıyor.
Wipe them out.
yirmi sekiz, otuz sekiz.
Taking fire.
yüz elli bak.
Recharging my shields.
yüz on beş.
Pink mi? Benim de yüz yirmi ya.
Evet.
Oyunsal bir şey bu.
O benim yetmiş.
Şu an düştü bende.
Tamam, ben de düştü. Şöyle ortaya oynayalım Erdo.
Çıkıyor. Ya ağzına sıçayım ya.
Bunlar oynamayacak.
Resmen belim ağrıdı lan.
Bak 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 bak.
Spied an enemy over there.
Nerede?
Gelecekler.
İşaret, işaretle.
Buralarda.
Enemy real close. Making contact with enemy. Drilling right through yous.
Yanıyor.
Eve bakıyorum ben kapıya.
Lob it a frag.
Ölecek ki. Öldü ki o. Öldü ki.
Bak diğerine bak.
Being shot at.
Ölü.
Diğeri de içeride. Win. Oyun win.
Bas bas.
Wrecking balls unleashed.
Bas bas bas.
Get hold or get the hell out of the way.
Basma basma abi bak acele etme.
Tamam tamam. Oy
Bak Şahin düşecek
That egg shield.
oy.
şimdi. Şahin ne yapıyorsun oğlum? Of.
Çok low'lar çok.
Daddy shield.
Oy.
Nakladım nakladım.
Gir amına koyayım ha.
Baba bir Q atmışım.
Nakladım abi, rahat ol.
Bir Q atmışım. Of.
Oğlum şu oyunda şöyle durup sıkma lan. Hareket et az.
Adam sıkışmıştı, hareket edemiyordu ki. Ben de bütün şarjörü boşalttım, nakladım.
Şahin abi benim Q'yu gördün mü?
<laughs>
Benim Q'yu.
You are the Apex Champions.
Ona sıkıştı adam.
Adamların içinden geçti var ya. Of.
Hayatımın en kolay killini aldım.
Filo bu oyun yüzden fazla atmamış olabilir ha. Yok lan atmış.
Yok sekiz yüz Baba.
Of, benim hasara bak.
Ben de iki bin bırakmışım lan.
Bu oyun bayağı deldik ama ya.
Oo baba.
Ranked up.
Baba rank.
Baba rank up.
Choice, bro.
Plat mı oldun lan?
Aa.
Baba, Platelo seni kaldırmaz baba, yapma.
Trios, trios.
Ben de değil.
Uf, bu oyun iyi de ha. Bu oyun harbi kalındı biraz. Üst düzeydi bir tık.
Var mı YouTube?
He, bilmiyorum ki. Hı, bakayım be.